Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere B L dünyasına nasıl girdiğimi anlatacağım. O zaman başlayalım. B L'ye nasıl başladım, nasıl öğrendim B L diye bir şey olduğunu? Öncelikle ben zaten B L'yi bilmeden önce bu tür şeyleri biliyordum. Erkeğin erkekle olabileceğini, kızın kızla olabileceğini gibi şeyleri biliyordum. O yüzden yani şaşırmadım. Ama bunun dizileri olduğunu öğrenince şaşırdım tabii ki. Ben nasıl başladım? Bir gün telefonla kaydırıyordum TikTok'ta. Ondan sonra karşıma iki Getter'in editi çıktı. Böyle sahneleri, dizideki sahneleri çıktı. Baktım, şaşırdım, beğendim ama hoşuma da gitti. Yorumlara baktım, neymiş bu, nasıl bir şeymiş diye baktım. Gördüm, dizisi olduğunu öğrendim. Ondan sonra iki Getter'in adını buldum ve izlemeye başladım iki Getter'i. İzledim, izledim. Çok hoşuma gitti. Hoşuma sindi. Çiftini aşırı beğendim zaten. Çifti çok beğenmiştim. Yakıştırdım zaten. Bir hoşuma gitti. Hepsini izledim ben böyle böyle. Böyle bu işte. Yani ben B L'ye başladığımdan bir yana çok mutluyum. Diyorum ki iyi ki başlamışım. İyi ki o gün TikTok'a bakıp kaydırmışım videoları. İyi ki B L'yi öğrenmişim, G L'yi öğrenmişim gibi şeyleri. Ama ben B L'yi öğrenince, B L dizisinin olduğunu öğrenince hoşuma gitti dediğim gibi. Beğendim. Ama ondan sonra bunun G L'si de olduğunu gördüm. G L çiftlerine bakayım dedim. Baktım. Bu arada bugüne kadar hiç G L dizi izlemedim. İzleyeceğim. Merak etmeyin. İzleyeceğim. Başlayacağım. Yakında B L dizisi buldum bir tane. Ona başlayacağım. Ama G L'yi öğrenince tabii ki çiftleri yakıştırdım ama bir garip geldi. Yani nasıl desem hoşuma da gitti ama yani garip geldi ama hoşuma da gitti, beğendim. Sadece ilk önce G L'yi öğrendiğimde bir garip geldi. Yani şimdi böyle oldu. Şimdi de ben zaten G L dizisi arıyorum. Ama ben G L'lere baktığımda benim istediğim G L türünden yok. Nasıl mesela bir kızın uzun korumacı olduğu, kıskanç olduğu bir G L. Diğer kızın ise tatlı küçük bir kız olduğu, yani tatlı olduğu bir dizi G L arıyorum. Ama yani bulamıyorum, öyle yok galiba ama şimdi hala arayıştayım, merak etmeyin. Ben B L'ye böyle başladım. İki Geter'den sonra izlemeye devam ettim. İki Geter'den sonra T H Ezdipse izledim. T H Ezdipse'yi gerçekten de beğendim. Aşırı çifti ana aşırı beğendim zaten. Ondan sonra takip etmeye başladım. İki Geter'in çiftini de takip etmeye başladım. Ondan sonra Bad Buddy'yi izledim. Bad Buddy'yi de çok beğendim. Çiftlerini aşırı yakıştırdım tabii ki. Üçüncü beğenilemdi Bad Buddy.
O çiftleri de takip etmeye başladım. Gerçekten çok güzeldi. Çiftlerini beğendim. Şu anda da güncel olarak, ta-, güncel olarak takip ediyorum. Üç, bu üç izlediğim B L'yi hatırlıyorum ama ondan sonrasını hatırlamıyorum tabii ki. Benim yani en beğendiğim çiftler bu çiftler oldu. Barbie'deki çift. <laughs> Hatırlamıyorum Barbie'deki çift. Diğer Ejips'teki çift zaten hala takip ediyorum. Çok yakıştırıyorum onları. Diğeri ise iki Keter'deki çift. Gerçekten onları da çok seviyorum. Lütfen yani onlar iki Keter Barbie'deki çiftler bir araya gelsinler. Onları çok yakıştırıyorum. Böyle. Ondan sonra sevdiğim çiftlerden de hmm, King Poiser'daki Vegas Pete çifti. Gerçek adlarını unuttum. Vegas Pete çifti. Onları da çok yakıştırıyorum. En beğendiğim çiftlerden biri onlar da. Gerçekten ben iyi ki B L'ye başlamışım diyorum. İyi ki B L'nin ne olduğunu öğrenmişim diyorum ve o günden bu yana her zaman em, sinirlendiğimde, üzgün olduğumda, ağladığımda, mutlu olduğumda, sevindiğimde, böyle heyecanlandığımda B L diyorum. Duygularımı B L ile paylaşıyorum ve bu B L benim bir bütünüm oldu neredeyse. Yani benim hayatımın bir parçası, hayatımın bir anlamı. Ben B L'yi öğrenmeseydim ne yapardım bilmiyorum gerçekten. B L'yi çok seviyorum. B L'ye karşı bir aşkım var. Aşk hissediyorum B L'ye karşı. Çok seviyorum. O derecede çok seviyorum B L'yi. Çok hoşuma gidiyor. Yani başka ne desem seviyorum. B L'yi seviyorum. Hoşuma gidiyor. İyi ki başlamışım diyorum. İyi ki hala takip ediyorum. Şu anda da güncel olarak çıkmasını beklediğim diziler var. İzlemeye devam ediyorum. Beğenilerinizi like istiyorum. Şu anda. Ama tabii ki izlemeye, bütün böyle dizilerini izlemeye pek zamanım olmuyor. Çünkü zaten zor oluyor izlemekte zaten. Zamanım olmuyor çok. Gidiş geliş bazı şeylerde bir yere gidiyorsun geliyorsun öyle öyle. <laughs> Bu kadar da diyecek bir şey bulamadığım için günlük falan böyle başladım ben. İyi ki başlamışım diyelim, B L'ye gelmişim. İyi ki de başlamışım. Bu kadardı. Yorumlarda siz de yazın. Lütfen B L'ye nasıl başladınız merak ediyorum. Yorumlarınızın hepsini okuyacağım, merak etmeyin. Sakın okumam diye yazmayacağım demeyin. Yazın, okuyacağım. Bütün ben yorumları okuyorum, cevap veriyorum. Lütfen nasıl başladığınızı yazın ve en sevdiğiniz çifti de yazın yorumlarda. Bakalım bakalım kim hangi çiftleri seviyor. Ve kanalıma videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bana destek sağlayın. Görüşürüz. Bye bye. Öptüm. Bye bye.